Arkadaşlar merhaba. Daha önce filtrelerini yeni değiştirdiğimiz İhlas marka su arıtma cihazımızdaki bir problemden sizlere bahsedeceğim. Su arıtma cihazımızın filtreleri 2-3 aylık olmasına rağmen kendimiz değiştirdik. Böyle olmasına rağmen filtrelerimizden gelen suyun kötü olduğunu gördük. Bir zaman sonra kireçleme yapmaya başladı. 2-3 ay sonra tabii. İş yerimizde bulunan çay kazanımızda çay kazanımızın dibinde kireçlenme oluştuğunu gördük ve suyun tadı bayağı bir değişti. Benim daha önce buna benzer bir olay başıma gelmişti. Kanalımda hatta videosu var. Farklı bir markanın cihazında atık su kesmeme sorunundan dolayı filtrelerimin ömrünün tükendiğini gördüm. Şimdi bunda da ona benzer bir olay oldu. Ben onu bildiğim için hemen kendi bildiğim testleri yapmaya başladım arkadaşlar. Suyun tadı bozulmuştu. Bozulduğu için önceki yaptığım testleri yaparken şu şekilde yaptım arkadaşlar. Burada 3 yılda bir değişmesi gereken parçalar var. Bu parçaları birçoğumuz bilmiyor. İşte burada check valve, shut off valve ve burada atık su kısıcımız var. Bunların normalde 3 yılda bir değişmesi gerekiyor. Ama birçoğumuz bilmiyor. İhlas kendisi de zaten 5 yıllık cihaz olmamıza rağmen değiştirmemişti. Filtrelerimizi de biz bu sene kendimiz değiştirdik. Arkadaşlar şimdi testlerimizi yaparken atık su hortumunu yerinden çıkartıyorsunuz. Ben şimdi burada çıkartmayacağım. Atık su hortumunu yerinden çıkartıyorsunuz. Teste başlarken şuradaki vanayı, ana vanayı kapatıyorsunuz. Ana vanayı kapattıktan sonra atık suyunuz hala gelmeye devam ediyorsa şuradaki, şöyle göstereceğim. Şuradaki parçanız, check valve denilen parçanız arızalı oluyor. Hatta bakın biz burada membran kabını da değiştirdik. İhlas'ın içerisinde böyle kaplardan çıkıyor. Bunlar vidalı şekilde. Vidalı şekilde olduğu için parçalarını bulamıyoruz arkadaşlar. Böyle vidalar çeviriyorsunuz. Bu quick olan membran kabını aldık biz. Yani kabını da değiştirmiş olduk, yeni sistem. Şöyle söyleyeyim. Eğer sizinki bundansa vidalı haliyle çıkartıyorsunuz. Bunu kontrol yapacaksınız. Şimdi şuradaki yere tekrar geri dönelim. Buradaki sistem ne arkadaşlar? Buradaki sistem, bu valf membrandan geçen suyu tanka gönderiyor. Burası tanka gidiyor. Tanka giden su tanktan geri gelmiyor. Buradaki valf bu tarafa su geçirmiyor ama bu taraftan gelen suyu geçirip tanka geri gönderiyor. Eğer bu bozuk olursa buradan gelen su tekrar membrandan dönüp dışarı tarafa çıkıyor. İşte siz buradaki vanayı kapattığınız halde hala atık su geliyorsa tanktaki suyunuzu dışarıya atıyor ve sürekli devir daim yapıyor. Taze suyunuz tanka giriyor, tanktan geri çıkıyor. Ama bunu yaptığınız suyunuz kesildi. Suyunuzun tadı gene bozuk. Burada kesiliyor. O zaman bu parçada sorun yok arkadaşlar. Şuradaki parçaya bakmanız gerekiyor. Ama benim size önerim, şimdi biz arızayı gösteriyorum ama komple değiştirmeniz daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü bunların normalde 3 yılda bir değişmesi gerekiyor. Hatta bu cihazı kullanıyorsanız şu kabı da değiştirin. 50 lira bir fiyat farkıyla falan değiştiriliyor. Şimdi bunun görevi de kirli su ve temiz suyu birbirinden ayrı tutuyor arkadaşlar. Burada bir valf var.
Bu valf sayesinde tank dolduğunda bu da atık suyumuzu kesiyor. Siz şimdi buradaki vanayı kapattınız, suyunuz kesildi. Eğer suyunuz kesildiyse dedik ya buradaki valfte arıza yok. Ama buradaki 4 yollu denilen bu valfte, bu vanada sıkıntı var arkadaşlar. Arıza buradan oluyor. Zaten suyun tadının kötüleşmesinin sebeplerinden biri de bu. Çünkü kirli su ve temiz su bakın bunun içerisinden geçiyor. Burada ayrıştırma yapılıyor. İkisinin geçtiği kanallar farklı. Hatta şurada da gösterebilirim. Şu sağ taraftan temiz suyun geçtiği kanal oluyor. Sol taraftaki de kirli suyun geçtiği kanal. Membrana giren kısım oluyor buralar. İşte bunlar içeride bir valf var. Bu valf patlarsa kirli su ve temiz su birbirine karışmış oluyor arkadaşlar. Burada membranımızın ömrünü tüketiyor ve temiz suyumuzu zaten alamıyoruz. Biz de mecbur olarak membranımızı da değiştirmek zorunda kaldık. Çok güzel bir membran aldım. 200 GPD olan. Hızlı şekilde su arıtması falan yapıyor. Neyse, işimiz filtrelerle değil arkadaşlar. Ve bu cihazdan kullanıyorsanız da zaten burada quick bağlantılı, kolay bir şekilde takılabilen bağlantılı bir membran kabı alırsanız ilerleyen zamanlarda da filtre değişimlerinde sıkıntı yaşamazsınız. İşleriniz daha kolay olur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.